Evet. Merhaba.
Merhaba.
Hasan'dı değil mi?
Evet.
Nasılsın?
Çok şükür, siz nasılsınız?
İyidir. Hipnozla ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsun zannederim. Tamam. Şimdi birazdan bir hipnoz yapalım.
Tamam.
Nasıl olduğunu gör.
Tamam.
Okey.
Okey.
Tamam. Şimdi derin bir nefes almanı istiyorum önce. Hipnozla çok büyük bir rahatlığa kendini bırakacaksın. Gayet güzel bir derinliğe doğru gittiğini göreceksin. Daha da aldığın her nefesle özgürleştiğini ve verdiğin her nefesle daha derine gittiğini gör. Aldığın her nefesle özgürleştiğini ve verdiğin her nefesle daha derine gittiğini gör. Ve sana uyu dediğimde kendini büyük bir rahatlığa bırak ve hipnozun derinliklerine doğru gittiğini gör. Şimdi senden elime doğru bakmanı isteyeceğim. Elime bak. Elimdeki siyah şeye bak. Odaklan. Şimdi gözünü yum ve onu gözünde canlandır. Uyu ve derinleş. Uyu ve derinleş. Daha derine, daha derine ve daha derine gittiğini gör. Yumuşacık daha derine ve daha derine gittiğini gör. Bir kuş tüyü gibi gittikçe daha derine, yavaş yavaş güvenle daha derine gittiğini gör ve kolunu bıraktığında tam olarak derinleştiğini göreceksin. Daha derine, daha derine, ayakların sağlam bir şekilde. Ayakların sağlam bir şekilde daha derine ve daha derine gidiyorsun. Mükemmel bir hipnozun derinliğinde kendini hafiflemiş, rahatlamış, gevşemiş hissediyorsun. Daha derine ve daha derine ve daha derine gittikçe kendini daha mükemmel hissediyorsun. Mükemmel bir şekilde rahatlıyorsun, mükemmel bir şekilde rahatlıyorsun. Tamamen gevşiyorsun. Ayakların sağlam bir şekilde daha derine ve daha derine gittikçe kendini harika hissetmeye başlıyorsun. Bundan sonra sana söyleyeceğim her şeyi otomatik olarak gerçek kabul edebilirsin. Bu şekilde derinleşmeye devam et. Bundan sonra sana söyleyeceğim her şey otomatik olarak gerçek olacak. Kendini rahatlamış olarak tamamen hipnozun derinliğine bırak, rahatla, rahatla, rahatla ve daha derine ve daha derine ve daha derine gittiğini gör. Bundan sonra sana söyleyeceğim her şey otomatik olarak gerçek olacak. Bundan sonra sana söyleyeceğim her şey otomatik olarak gerçek olacak. Şimdi ismini unutuyorsun. Her zaman isim unuturuz, bir şeyleri unuturuz, telefonu, anahtarlığı. Şimdi de ismin şu anda aklından nehre nehre doğru gitti, nehre gitti. Şu anda ismin zihninden gitti. İlginç bir şekilde zihninden gitti. 1, 2, 3 gözlerini aç. İsmin neydi?
Bak şimdi nehre gitmişti ismi. O nehre giden ismini alıyorum. Geldi. Neydi ismi?
Hasan.
Hasan. Harika. Güzel. Bak mesela buradan aldım. Tekrar nehre doğru attım. İsmin gitti ilginç bir şekilde. Neydi ismi? <laughs> Dilin ucuna geliyor. <laughs> Diyemiyorsun. Tamam. Nehirden aldım. Şimdi tekrar neydi ismi?
Hasan.
Hasan. İlginç. Şimdi uyu, derinleş, daha derine, kendini daha derine, daha derine ve daha derine bırak. Harika bir şekilde. Harika bir şekilde daha derine gittiğini gör. Mükemmel bir şekilde. Birazdan elimi şaplattığımda beni göremeyeceksin. Elimi şaplattığımda beni göremeyeceksin. Elimi tekrar şaplattığımda beni görebileceksin. Beni duyabileceksin. Sesim yine zihnini dolduracak. Sadece benim sesimi duyaraktan, tüm zihnini benim sesim kaplayaraktan tamamen daha derinleşeceksin. Ve ben ne dersem otomatik olarak gerçek olduğunu göreceksin. Birazdan beni elimi şaplattığımda göremeyeceksin. Yine şaplattığımda beni görmeye başlayacaksın. Sesimi duyacak, beni hissedebileceksin ama göremeyeceksin. 1, 2, 3 gözlerini aç. Evet Hasan, şu anda buradayız. Harika. Beni hissediyorsun. Görüyor musun şu anda ne var? Nereye gittim?
Sesiniz var.
Ama görüntü kayboldu.
Yok. Şaka yapmayın ya. <laughs> Şaka yapmayın ya.
Bak şimdi havada uçan bir şey göreceksin. İlginç bir şekilde. Buradayım. Evet. İlginç bir şekilde. Mesela şimdi <laughs> bak şimdi tekrar.
Şaka mı?
Şimdi elimi şaplattım.
Daha demin buradaydın ama nereye gittin Allah'ını seversen.
Şimdi ilginç bir şey daha yapacağız, tamam mı? Elimi şaplattığımda şu anda beni duyuyorsun.
Evet, sesinizi duyuyorum.
Elimi şaplattığımda sadece başımı göreceksin.
Tamam.
Ama gövdemi göremeyeceksin.
Tamam.
<laughs> Tamam, tamamen görebilirsin.
Geri kalan neredeydi?
<laughs> Uyu ve derinleş, uyu ve derinleş, daha derine ve daha derine ve daha derine gittiğini görebilirsin. İlginç bir şekilde daha derine ve daha derine gidiyorsun. Daha derine gittikçe inanılmaz bir rahatlamayla, harika bir şekilde, sadece sesime odaklanmış bir şekilde, sadece beni duyar bir şekilde daha derine gittiğini gör ve hipnozun derinliklerine muhteşem bir huzura eriş. Şimdi birazdan buraya bir çizgi çekeceğim ve o çizgi senin için aşılmaz bir görünmez duvara dönüşecek.
O çekeceğim çizgi aşılmaz bir duvara dönülecek ve aşılmaz duvarı geçemediğini göreceksin. Şaşıracaksın ve ne kadar denersen dene bu duvar, görünmez duvar senin aşamayacağın bir duvar haline dönüşecek. Çekeceğim aşılmaz duvarı geçemediğini göreceksin. İlginç bir şekilde duvara toslar gibi geçemediğini göreceksin. İlginç bir şekilde. 1, 2, 3 gözlerini aç. Şimdi Hasan bak mesela şöyle bir şey yapacağım. Bak buraya bir çizgi çekiyorum.
Tamam.
Bak buraya bir çizgi çektim şimdi.
Evet.
O çizgiyi artık aşamayacaksın. O çizgiden yukarı buraya gelemeyeceksin. Gelmeyi denesene. Elinle dene. Nasıl bir şey? Ne var? Şeffaf bir duvar mı var orada?
Nasıl anlatayım? Kolumdan ileri gitmiyor.
İlginç değil mi?
Buradan itemiyorum.
İlginç. Yani buradan öte bir dene bakayım, zorla. Zorladıkça nasıl olacak?
<laughs> Kolum itemiyor ki.
<laughs> İlginç değil mi?
Beni durduran bir şey var ama karşımdaki değil sanki kendimi durduruyor gibi.
Evet. İlginç bir şey. Şimdi mesela bu şeffaf duvarı ben açıl diyeceğim ve açılacak. Ve geçtiğin anda attığın ilk adımla tekrar hipnoza dalacaksın. Açıl. Uyu. Rahatla, derinleş. Harika bir şekilde. Şimdi 5'e kadar sayacağım ve mükemmel bir şekilde hipnozdan çıkacaksın. Hipnozdan çıkarken ama kendini mükemmel, harika, yenilenmiş ve enerjik olaraktan inanılmaz sağlıklı bir şekilde hissedeceksin. Kendini harika hissedeceksin ve kendinle her zaman gurur duyacağın bir hayatı yaşadığını göreceksin. 1, 2, 3, 4. Harika bir şekilde yenilenmiş ve enerjik bir şekilde. 5, hipnozdan çıkabilirsin. Ah, harikaydı.
Harika.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.